Ya ben 105 yiyip öldüm. Ya ben yine armor almamışım abi, şaka gibi. Short'tayım. Zor. Dürbüne mi vurdun? Şöyle oynayalım da klavyemde Y tuşu yok ama öbür klavyeden basarım. Nasıl olabilir ya? Ya ben yine armor almamışım ya, yeter be. Evet, 37 kişi arasından yapıyoruz bu çekiliş. Hemen 740 VP'nin kazananını belirliyorum. Kurallar ekranda. Bir de uzamasın. Evet, 740 VP'nin kazananı Bora Bozdemir. Hemen sikke kazananlarını da çekiyorum. Berat Akkaya, Adem Çınar ve Barış Altıparmak. 4 tane de yedek çekiyorum. Sumet 31 Bomb ve Kerem Akyüz. Size çıkmadıysa da üzülmeyin. Zaten her hafta çekiliş yapıyoruz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.
Lütfen abone olur musun?
Bu videoda Hüseyin abimizin yaklaşık 10.000 lira değerindeki hesabını inceleyeceğiz. Her silahtan bir adet skin seçip sonrasında Uğur'la 1vs1 atacağız. Cezalı challenge olmayacak. Onu zaten sonradan tekrar yapacağız. Geçmeden önce de siz de her silahtan en çok sevdiğiniz skin'i yorumlara yazabilirsiniz. Evet, klasikle başlayalım mesela. RGX varmış. 10 tane skin'i var. Hücum klasik, prizma.
Bunlar Battle Pass. Bu güzel bir tanesi.
Güzel bayağı, ben bunu beğeniyorum. Robot tabanca.
Bu da Battle Bu da. Bu da Battle. Bu bıçağı güzel.
Bunun bıçağı var mıdır acaba? Bakarız ona.
Vardır.
Klasik, yer çekimsel uranyum. Ben şeyi seviyorum klasiklerde, böyle vuruş hissinin böyle ghost gibi olan skinler oluyor mesela asilde falan böyle.
Aynen.
Onları seviyorum. Ben skinler konusunda bu arada çok bilgili değilim.
RGX en iyisi ya bence klasikte.
RGX zaten geliştirilmiş sanırım. İçlerinde bir tek bu geliştirilmiş anladığım kadarıyla. RGX'i seçiyoruz o zaman. Zaten kaplama bu seçili. Shorty'ye bakalım. Shorty benim en nefret ettiğim silah bu arada. Önceki videoda beni kriz geçirtmişti. Yani artık hiç öldürmeyen boncuklu tabanca gibi. Bunda da zaten çok geliştirmemiştir ama oha, Chaos serisinin şeyi var.
Ama bu da gelişmiş.
Bu da hiçbirini geliştirmemiştir bence ya yani.
Aynen onu diyoruz.
O zaman ben şeyi ya, bunda Chaos'u seçiyorum. Karabasan Fade'e özel mi çıktı?
Aiden Shorts.
Kontratı o zaman ben devam ettireyim oğlum.
Aynen, en sonunda işte silah veriyor.
Asil Frenzy, özel kuvvet Frenzy. Bu Battle Pass mi bunlar?
Bunlar Battle Pass. Bu Ejder setini.
Bu geliştirilmiş animasyonu falan var.
Yani bu güzel bayağı.
Elektrik akımı, keskin kanat, koalisyon kobra.
Benim Friends'de en çok beğendiğim Deli Pop ama bu da yok.
Delipop yok mu?
Ondan sonra Asil.
Ben ama Ejder'i beğendim gibi ya.
Ejder Friends de çok.
Sanki ben Ejder'i seçmek istiyorum. Sen ne diyorsun? Bir tane sen seç, bir tane ben seçeyim. Ben Ejder'i seçiyorum bunda.
Tamam.
Sonrakini sen seç. Ghost'ta 10 tane kostümü var. Ateş püskürten.
Bu Gaia.
Oo, bu çok iyi. Gayet çok güzel ya.
Bu geliştirme.
Geliştirilmemiş mi? Geliştirilmeyince ama yine de vuruşlarda efekti oluyor değil mi?
Olmuyor.
Oha, normal Ghost sesi mi çıkarıyor?
Aynen. Normal Ghost sesi çıkıyor.
Oğlum vallahi Riot güzel parayı kırıyor ha.
Mage Punk çok güzel.
Sen su
Fatih Ghost ya. Fatih Ghost en iyi Ghost'tu.
Fatih Ghost geliştirilmiş mi? Geliştirilmiş. Şerifler of çok iyi. Konuşan şerif. Sen bayağı gaza getiriyor.
Çok güzel.
9 tane de şerif kostümü var. Battle Pass'ler de var.
Bunlar zaten Battle Pass yani.
Işık dalgası bu geliştirilmiş mi? Yok. Kendinden böyle.
Bu da Battle Pass.
Battle Pass'lerde efekt olmuyor değil mi?
Bu Jet'in. Jet'in.
Her şeyin, ajanın farklı silahta mı oluyor skin?
Aynen.
Şematikte de bir desenler var.
Bu da yağmacı.
Oo, bu arada yağmacı da güzel. Yağmacı geliştirilmiş. Ben de protokolü seçiyorum ya. Yağmacı gördüm de protokolle hiç oynamadım. Stinger'ı sen seç. Hepsiyle vs atacağız sonuçta. Kaos'un başlangıcı.
Single geliştirilmemişti. RGX vardı.
9. Hiçbiri geliştirmemiş mi? Şöyle baktığımızda.
Aynen. Chaos'u seç ya, değişik.
Kaos seçili zaten, tamam.
Aynen.
Spectre'ye bakalım. Spectre'de 9 tane var.
Spectre, RGX Spectre çok.
Protokol geliştirilmiş.
Aynen.
Bu benim ilgimi çekti. Muhtemelen bunu seçeceğim de bakalım. Hızlı ve ölümcül Spectre.
O Battle Pass.
Hücum.
RGX.
Uranyum'la geliştirilmiş mi?
Aynen, bu da güzel.
Bu da geliştirilmiş. Bu da tatlıdır. Ama bunu görmüştüm. Valla ben galiba şeyi seçeceğim. Protokolü seçeceğim.
Protokol iyi ya. Peki de zaten bunlar Battle Pass.
Bucky'de 6 kostüm var. Çok bir şeyler geliştirilmemiş gördüğüm kadarıyla. Renk paketi. Şöyle güzel renkleri var aslında da.
İşte
Bunların hepsini incelesek çok sürer.
Asil ya. En güzeli Asil. Car çok güzel.
Oynanmıyor sanırım.
Bu ejderler çok iyi.
Uf. Kalın boyunlu bir abimiz. Oğlum baksana şuna, şeyi çok iyi ya. Şarjörü çok iyi. Geliştirilmiş mi? Geliştirilmiş.
Zaten diğerleri Battle Pass.
Diğerleri hepsi Battle Pass mi? Bu renkleri çok iyi ya.
Bu da güzelmiş.
Renkleri harika. Yeşili de çok güzel de. Ama yine efektli olsun oğlum.
Aynen.
Efekt görsün gözümüz. Çok tatlış. Bu genç kız şeyi. Tamam, bunu alıyoruz. Bu güzel. Oo, yine protokol var.
Gelişimi. Battle Pass zaten.
Alaca bulduk.
Ne var?
Çok tercih edilen silahlar değil sanırım da.
Bir protokol var.
Su altı.
Protokol olsun. Su alt ya da ben ya da protokol.
Protokol mu su altı mı? Hadi.
Su altı rezalet bir set.
<laughs> Niye oğlum?
<laughs> Bende var.
Şeyi güzel lan, yürürken böyle sağa sola dönünce biraz tuhaf görünüyor ama.
Tüm dikkat.
Guardian, evet ya, insan dikkati çok dağılıyor. Şey, bu geliştirilmiş mi? Görsel efektler eklenmiş de şey geliştirmiş.
Geliştirmiş özel bitirişi.
Bu sahneler hiç yüklenmiyor bende, o yüzden açmıyorum bile. Renkleri çok güzel ya.
Evet.
Ama kırmızısı bence en güzeli yani. Kırmızı zaten düz olanı değil mi kendisi?
Hı hı.
Bu bozuldu mu burası? Bir şey oldu. Hah.
Yağmacı Guardian da çok iyi.
Oo, bu da çok iyiymiş.
Yani,
Bu benim, ben bunu seçiyordum değil mi? Bu benim seçme şansım.
aynen.
Yağmacı fullse ben yağmacıyı seçiyorum yani. Phantom'da 8 tane var.
Asil.
Bu asil geliştirilmiş ve renk paketi alınmış. Orijinali bu şey çok güzel lan. Kırmızısını ben daha çok beğendim bu arada bunu. Daha farklı bir hava katıyor.
Evet, burası güzel.
Özel kuvvet Alaca. Bunlar Battle Pass'lar galiba.
Hı hı. Çok iyi. Bu en iyi pen. Bunu valla ben seçtim.
Oo. Bu senin zaten oğlum.
RGX de çok iyi ama bu geliştirilmemiş.
Acayip geliştirmemiş mi? Bunun vuruş hissi nasıl o kadar merak ediyorum ki neyse.
Çok iyi.
Oyunda görürüz. Kaplamayı kullandım. Evet, Vandal bende değil mi Vandal?
Aynen.
Oğlum Vandallar çok iyi ya.
16 tane.
16 tane Vandal kostümü var.
Hüseyin abi sen ne yaptın ya? 16 tane. Ve bayağı geliştirilmiş yani. Bu da geliştirilmiş mi? Vallahi bu da geliştirilmiş. Adam hepsini geliştirmiş ya. Ego Vandal. Bunlar Battle Pass. Bu da geliştirilmiş.
Yani, Gaia çok iyi, Gaia çok iyi.
Gaia bu da geliştirilmiş. Gümüş Avcı falan. Bu şeye yağmacıya çok benziyor lan.
Aynen <laughs> Yağmur'un çakması.
Bu da geliştirilmiş. Işık muhafızı da çok iyi bu arada.
Işık muhafızı.
Köken.
Köken. RGX geliştirmiş.
RGX de geliştirilmiş. Adam Vandal koleksiyoncusu çıktı.
Hangisini seçiyorum?
Oğlum bilmiyorum ki, hepsi çok iyi. Ya bu Kaos'un başlangıcını ben çok seviyorum. Bu seriyi. Sanırım Vandal'da bunu seçeceğim ya. Marshall'a gelelim. Marshall sende.
Gaia'yı seçiyorum ben. Zaten diğerleri animasyon. Gaia da gerçi geliştirmiş ama.
Marshall'a bilmiyorum. Şu domuzcuk.
Ya da Viran Marshall seçiyorum ben. Viran şehir. Urfa'ya selam olsun buradan.
<laughs> Operatöre geldik. Evet.
Ejder geliştirilmiş.
Operatörde renk paketi de var. Mavisi çok güzel. Kırmızısı da çok güzel.
Bence kırmızısı daha iyi.
Zaten en iyi iki renk. Dur bir diğerlerine de bakalım da.
Bunlar Battle Pass.
Battle Pass'ler geliştirilmemiş ama çok iyi.
Bu çok iyi. Aynen.
Bu da geliştirilmemiş. RGX. Çok iyi. Sanırım bir tek ejderi geliştirmiş. Gördüğüm kadarıyla.
Bunu da geliştirmiş.
Ha bu da geliştirilmiş.
Bunda ses çok iyi.
Ya mesela ben ejderin sesini çok sevmiyorum. Ejder zaten bir tane var, o yüzden ben bunu seçeceğim ya. Ares.
Ares, Anomali Ares çok iyi.
Ares'te anomali Ares'te. Peki mesela geliştirmediği için şarjör değiştirirken yine düz mü takıyor?
Geliştirilmemiş. Aynen evet.
Oğlum ne kadar ilginç lan. O en basit görselleri falan diye düşünüyorum da Muharebe Ares.
Muharebe Ares. Ben bunu seçiyorum.
Oğlum çok iyi lan. <laughs> Şuna baksana.
Anomali geliştirmediği için ben Muharebe Ares taraftarıyım.
Tamam. O zaman bu senin zaten.
Ya da Ares bende.
Şeyi Asil Odin geliştirilmiş. Tam Hüseyin abinin eline yakışan bir silah. Brimstone Hüseyin abi. Koalisyon Kobra. Şunun ya oğlum şunun renkleri çok güzel ya.
Evet ya harbiden.
Bunun renkleri çok güzel şu Koalisyon Kobra'nın.
Bu sanırım Battle Pass. Yok mu?
Valla renk olarak çok iyi. Odin bendeydi değil mi?
Ha, zaten asil olduğunu seçmedim.
Gümüş Avcı.
Efektli. Çok iyi bu.
Evet evet. Bir bu geliştirme. Geliştirildiği için bunu seçiyorum yani. Evet bıçak sende. Gel gelelim bıçak.
Şimdi
13 tane bıçak. Bir de bayağı yani
Karambit çok iyi. Bunlar Battle Pass zaten. Ejder bıçağı ben hiç sevmiyorum. Bu çok iyi ama işte geliştirilmemiş.
seslendirme koymamış. Yani görsel efekt koymuş da.
Seslendirme yok. Bak, bu seçilebilir.
Tamam devamına bakalım. Ejder Ateşi sanırım full geliştirilmiş.
Yani ben sevmiyorum çok.
Aynen. Gaia geliştirilmemiş.
Gayet güzel. Bu Battle Pass'in karambiti çok güzel bıçak bu arada.
Evet oğlum çok güzel duruyor.
Çok. Kaos'un kılıcı çok iyi.
Oha! Ben bunun modelini yaptım yayında bu arada.
Aynen.
Kanalda videosunu görebilirsiniz. Valorant Kaos'un kılıcı.
Bıçağı sana bırakayım ya.
Gerçekten mi?
Evet. Bak, bu da çok iyi. Ha, böyle upuzun kılıç.
Oo!
Bir de kelebeği var.
Bunun şeyi oynaması falan çok iyi değil mi?
Aynen.
Kelebeği geliştirilmiş mi? Vallahi hepsi geliştirilmiş.
Bence kelebeği deneyebilirsin böyle farklı bir şey.
Kanki sen karar ver. Ben aşırı kararsız kaldım.
O zaman ben sana kelebek seçiyorum.
Kelebek RGX kelebek mi?
Aynen.
RGX kelebeğin mavi renginde yap.
Ajax YB mavi rengde. Oo, rengi de varmış. Oo, çok güzel lan.
Güzel aynen.
Tamam. Bunu da böyle kullandık. Her silahta birer adet VS atacağız. Ama dediğim gibi cezalı olmayacak. Cezalıyı da sonraki haftalarda yeniden çekmeyi düşünüyoruz. Aim geliştirmiş Gaver'le Immortal kardeşi arasında nasıl bir VS olacak?
Hadi.
Şimdi hep beraber şeye geçelim. VS'ye. Tamam, armorumu çektim. Ben short'tan oynuyorum. Başlat hadi. Sen de mid'den oyna. Haha, zort. Zor. Şöyle oynayalım da. Klavyemde Y tuşu yok ama öbür klavyeden basarım. Vay. Uçtun gittin. Tamam, ikinci tur shorty. Allah kahretsin bu skin'i. Ay bu silahı yani. Lan bu ne? <laughs> Ha, E'yi sınırsız kullanabiliyoruz. Ben bir defa attım. Hadi şimdi sırada Frenzy'ye. Ejder Frenzy. Of oğlum çok iyi ya.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı aldım.
Çok tatlı oğlum. Hadi başlat. Ben middeyim. Sen yine aynı yerden oyna. Evet, 2-1. Üf üf. Ay pardon, yanlış oldu. Ghost doğru. Lan ben armor çekmemişim oğlum. Frenzy tekrar. Sen de mi çekmemiştin? E tamam o zaman, hadi tamam, Ghost olsun. Yerden. Haha, zor 2-2. Şimdi Şerif, ben short'tan oynuyorum, tamam mı? Sen şeyden oyna, yine aynı yerden oyna. Ananı. Oğlum bu ne, mermi bitti lan. Mermi bitiyor mu bunda? Vay, konuşuyor lan. Oho! Oha oğlum çok iyi lan, şuna bak. Ben şeydeyim. Klasik oynadığımız yerden pikleyeceğim. Sen de oradan pikle. Aa oğlum bu zırhlı duvardı değil mi? Oh hayt.
İyi ki ölmedim ya.
Yine aynı yerden oynayalım. Uf oğlum şu bıçağın güzelliğine bakar mısın? E oğlum şerefsiz, bu kadar da hızlı gelinmez. Sen duvardan geçmişsin ki. Ben ne bileyim sen oradasın. Hele bak ya.
Şimdi planımız.
Bak evet. Of. Tamam şeyden gel. B tünele gel. B tünele. Yeteneksiz. Aa nasıl ya? Oğlum nasıl ya? Sen de short'a git. Sen de short'a git. Üf, oğlum ya kalın. Kalın bir silah. Hadi başlat.
Ne lan, mermi 7. Aga kaç vurmuşum, 104 ne ya? Ya ben 105 yiyip öldüm. Ya ben yine armor almamışım abi, şaka gibi. Oğlum ben ne kadar armorsuz oynuyorum ya. Vay be, bu look çok iyi. Şeye geçsene. Neyse tamam, aynı yerden oynayalım. Short'tayım. Zor. Dürbüne mi vurdun? Tamam, uzun uzun pikle. Sen short'a git, ben de short'a gidiyorum. Bunun vuruş hissiyatı, ses aynı. Yumuşak bir ses vermiyor. Short'tan short'a, tamam mı? Nasıl ya? Oğlum nasıl bu esse gitmez ya? Phantom alıyorum. Phantom çektim. Bu konuşuyor mu? Evet ya, bu da konuşuyor. Geliştirilmiş. Tamam sen short'tasın, ben middeyim. Oğlum ben Phantom hiç oynayamıyorum ya. Bu dürbünle oynanacak silah da değil ki zaten. Neye geçtik? Vandal. Tamam aynı yer. Oğlum bu nasıl HS'ye gitmez? Kafayı yiyeceğim ha. Evet, Immortal kardeşim beni yine delik deşik ediyor. Çok da bir şey değişmemiş. Marshall bu tarih öncesi Marshall. Şeyde oynayalım yine. Aynı yer.
Aa, kassanız alırdınız belki.
Olmadı kardeşim, olmadı. Operatör. Yine aynı yerde oynayalım mı? He. Aa, oğlum ben de çıktım lan. Abi şaka gibi ya. Ne güzel pikledin oğlum.
Ben de bayılmıyorum ama takım olarak takılsak daha iyi sanki.
Zıplayıp zıplayıp direkt vurdun. Ares. Hadi Ares'e şey gelsene. B tünele gel, B tünele. Oğlum bu ne lan, Call of Duty skin'i gibi.
Sen mi beni geçeceksin?
<laughs> Of oğlum Odin'i çok iyi ya. Aynen. Dur reload'unu yapıyorum. Şeyden short'tan ha, short'tan oynayalım, uzak oynayalım. Oğlum nasıl olabilir ya? Ya ben yine armor almamışım ya, yeter be. Bıçak.
Hadi işim gücüm var.
Bıçak hadi bıçak. 1, 2, 3.
Uçalım.
Ha normal bir tane vuruyorsun, çeviriyor. Tamam hadi E skill'i var ha. Lan neredesin? <laughs> Yapma! <laughs> Oğlum bende skill yok ki. Oh nasıl olabilir oğlum ya? Oğlum iki tane salladım. Biri S biri body, nasıl ölmüyorsun ya? Bu da böyle bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Sizi seviyorum. Hadi bay bay.